Neredesin?
Neredesin oğlum?
Ben kulenin tepesine çıkıyorum.
Ben şimdi merdivenlerden aşağı geliyorum. Yuhuu.
Hani?
İşte geliyorum.
Neredesin?
O dönen merdiven var ya, şu anda oradan aşağı doğru.
Uy bana bir şey yapalım. Uy bana bak baba.
İşte geldim.
Neredesin?
Aşağıdayım. Merdivenlerin önünde.
Lan?
Tam da önümdesin.
Baba dur.
Kalktım. Ha.
Dur bir şey yapacağım.
Ne? Ne yaptın lan? Fırlattın beni havaya.
<laughs> Ben de fırladım.
Bakayım. Aha. Bu da fırlattı lan. Herkes beni havaya fırlatıyor.
Ben neredesin?
İşte buradayım.
Hani? Bakayım bakayım.
Hmm, burada. İşte buradayım. Dur orada. Şimdi bir şey yapacağım.
Aslında bir şey yapacağım. Wee.
<laughs> Seni fırlattım. Ne oldu sana oğlum?
Şey yapmadı ki.
<laughs> Kalktı.
Wee.
Ha, o nerede?
Lan.
Uuu, ta nereye uçtum. Sen neredesin?
Ben öldüm. Ben öldüm.
Ben de
No no.
ben de öldüm ya.
I know. Baba. Selamünaleyküm.
Neredesin?
Ben şu an kostümlerin oradayım.
Ben de şu an kostümlerin oradayım.
Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam.
Kafam <laughs> süper attım şeyi.
<laughs> Sen de, sen de uçtun. Ben de senin sırtına taktım.
Hani?
Uçtun ya az önce oğlum.
Lan uçtum geldim. Ben de uçtum.
Selamünaleyküm.
Aa, ben sakın beni ezme baba.
<laughs>
Ben de Aa, beni ezdi.
Hepinizi ezdim.
Lan ben de bir şey yapacağım.
Nasıl ezdim seni ama?
Ben de
Hani <laughs> kendin uçtun. Aha.
Öldüm ben.
Hayır. Kaç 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 kaç.
Ben ölmedim ki.
Aa, boşa.
Baba bakma bana. Bakma, bakma, bakma.
Baba bak görüyor musun? Şimdi fırlatacak bu.
Fırlatmayacak o. Ama şimdi fırlayacaksın. <laughs> Seni fırlattım. Gördün mü? İçine bomba attım. Aa, Muhammed Efe sana ne oldu? Aa.
Tabii ki hiçbir şey.
O zaman o zaman
Al bakayım sana.
o neydi lan? Oho, uçtum.
Nasıl kafadan attım ona? Al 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 al.
Kaç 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 kaç. <laughs> Patladı. Ben şu bomba patlayan yere gideceğim. Şuraya. Hadi gel. Hadi gel.
Baba bak şuradan çiçek alıyor. Baba beni takip etsene be.
Hadi gel. Uf, uçtum. Uçan halı gelecek birazdan, gel.
Baba beni bir takip et. Hı?
Uçan halı gelecek, ona binelim mi? Şimdi beni havaya uçuracak. Huu. Hadi, hadi. Huu.
Baba beni takip etsene. Baba.
Takip. Pat. Gel uçan halıya binelim.
Baba ben hazırım.
Gel uçan halıya gel. Gel gel gel, gelecek şimdi, çabuk. Çabuk birlikte uçacağız. Gel gel şimdi benim olduğum yere gel. Buraya gelir misin?
Tam hazırım.
Buraya gel. Buraya gel, buraya gel, çabuk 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 çabuk. Aha, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Şu anda uçuyorum. Havalardayım.
Lan!
Bomba koydum. Huu.
Baba in aşağı.
Uuu, bir daha fırlattı beni, gördün mü? <laughs> Ya uçan halıya gelseydin.
Evet arkadaşlar, videoların devamı ve kanala destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.